Arkadaşlar merhaba, bugün Bedwars'ın 10. bölümüne hoş geldiniz. Şöyle buralara bakak. Bir şeyimiz var mı? Yok. Şöyle arkadaşlar bakın. 40 tane benim şeyim oldu. Donmuş tuzağım oldu. Tamı tamına 40 tane. Bir de 24 tane paraşütüm oldu. 15 tane paraşüt çıktı. Hatta size göstereyim, durun. Cool. Arkadaşlarım o 44 tane demir bir de 3 tane altını vermeden gittim. Bakın arkadaşlar. Ben onları şuradan aldım. Gittim 20 tane şey verdim ve bir tane bastım aldım. Bakın. Şu çıktı. Bir de şu çıktı. Ama ben bunu, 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 bunu isterim. Hepsini isterim. Çok seviyorum çünkü. Piyango. Arkadaşlar böyle şeyleri çok seviyorum ben, bakın. Dur bakalım. Burada yok. Arkadaşlar düşünsenize. 300 tane başlıyorsunuz. Şu geliyor. Bu geliyor. Buradaki bütün altınlar geliyor. Of, çok güzel olurdu. 4 obsidyen mi? 6 paraşüt mü? İyi. Hele bundan hiç açamam. Benim hiç gücü besim yok. Kılıç hasarı. Maksimum HP'ler. Çok sil. 2 tane oldu, güzel. Değil. Ben buna aşığım ya. Arkadaşlar keşke anahtar hilesi olsaydı. 2, 9, 1 sürümünde. Şöyle girek şuraya solo. Oyunun başlasın arkadaşlar. 23 canım var. Şöyle. Ha arkadaşlar bakın. Bir de bloklarda yün çıktı. Ateş böceği diye. Ben yünü yapardım. Baksanıza ne kadar güzel. Aha, adam düşmüş mü lan? Ne oldu? Ah shit.
Abi öldüm ya. Gitti adam direkt çat çat çat. Ama onun yatağını kırdım ya, oh. Hoş. <laughs> Hadi başlasın oyun. Küp çekilişi. Bir tane bundan, bir tane ondan, çabuk yatağımızı şöyle bunlarla kaplıyoruz. Pat pat pat. Güzel, pat pat. Tamam. Abi bu yeni player mi? Yeni oyuncu. Ne oluyor lan? Şimdi seni bir keseyim ben. Oh. No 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 no. Tabii ki de o bizi öldürecek. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel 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 gel. O bitti bitti. Onun benim yatağı kırmaya hakkı yok. Bittin abi, bittin sen, bittin. Ya yürü git ya. Bir tane nubu kesemiyorum ya. İğrenç oynayan insanı öldüremiyorum ben. Yeter. Arkadaşlık bitti. Kimseyle olmuyorum. Şöyle. Sadece onun yatağını kırmak için arkadaş olacağım ve onun yatağını kıracağım. Şöyle ona 4 tane sünger atak. Onu öldüreceğim şimdi. Oo. No. No. Abi görüyor musunuz? Kır beni. Abi öldüm ya. Atlayayım bari.
Böyle insanları bir sinir edek, bir şey yazak. Şöyle İngilizce'de bir şey yazayım. İngilizce bir şey. Yanımda kim çıkarsa ona yazacağım. Şöyle pink sus yazak. Bu ne demek hiçbir şey bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. 80 vay vay vay. Son bir tane bundan. Şuraya geliyoruz bundan. Hadi run. Run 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 run. Sakın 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 sakın. Bak kendini kaplıyor ama şurayı unuttun sen. Boş kapladın boş kardeş. Güzel. Şimdi şey zannetsinler. Sanki orada bir yatak varmış gibi zannetsinler. Arkadaşlar. Pink sus yazdım. Bu ne demek bilmiyorum. Şöyle krak. Gidek. Öldü. Ölecek.
Bir şey yapacağım.
Git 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 git. Bu kırılmış. Kırmızı o da. Gidek şöyle arkadaşlar. Buna bu. Bu. Tamam.
Çatlı yapalım ki.
Şöyle buraya gidek. Gidek. Sonra maviye gidek.
Çatlı yapalım.
Burada.
Benimki çatlı.
Bir tane daha. Hadi gidelim.
Uçmak ki.
Mavinin şuraya gidelim. Şöyle gidelim. Bunu al. Atla.
Çok hızlı sağlanıyor değil mi?
Of. Hadi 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 hadi. Şöyle bunu al. Kır arkadaşlar. Kırak şöyle bunu. Buradan. Tamam. Buradan silahlardan olta. Hadi gidelim. Oltayı da arkadaşlar ben biraz alıştım. Al şunu. Buradan buraya. Bu bu. Bu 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 bu. Çok blok alıyorum çünkü çok güzel blok almak.
Ya of. Of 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 of. Al işte. Arkadaşlar şöyle buraya geçek. Burada beni kim kırmıştı? Arkadaşlar geriye sarın. Çabuk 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 çabuk. Abi son saniyede şeyi ölmüş. Adı neydi? Ah kukla kukla. Orada birisini görüyorum şu an. Geçen. Abi bittik. Çiyan Pro. Çiyan Pro Pro. Git. Bak bak bak. Bu öldü. Bu gitti. Tamam. Kırmızı hayatta değil. Gitti gitti gitti.
Yeter yani, sus.
Öldü.
Ben haberleri açıyorum.
Bak bunun arkadaş olarak arkadaşlar.
Yeter, sen çok izledin. Kaç saat reklam gördün. Ne döneri? Öyle habersiz izinsiz gidemezsin.
Abi öldüm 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 öldüm.
Sen bizim evde kalınca illa seni ekrana mı bağlıyız?
Öldüm.
Hiçbir yere gidemezsin, burada kalıyorsun. Tek başına oradan oraya gidiyormuş manyağa bak.
Şöyle buna ona atak. Şöyle onun arkadaş olarak arkadaşlar. Ben maviyi çok sevdim.
Hayır, gitmiyorsun.
Şöyle 11 tane birikmiş.
Bizde kalacaksın. Ben sana yarın yine video açacağım. Akşam yine açarız.
Blue silindi. Ya oyundan çıktı.
Babanı arayacağım, bu kadar.
Oyundan çıktı. Pardon pardon pardon. Onu Blue zannettim. Oyundan çıktı zannettim ya. Abi.
Yo, bırak bir bakayım, o kadar kısa mı?
Yoksa arkadaştık onunla.
Ucunu bağla geri zekalı, ucunu ucunu.
Ya of.
Bir ucunu bağlayacağım, bir ucu da elinde kalacak.
Sıkıcı.
Ne kadar salak ya, itiyor ortalığa manyak. Benim bu gece burada kalıyorsun, yarın beraber gidiyoruz.
Burada. Bura.
Seni oraya bırakıp bu kadar.
Alamıyorum ya.
Ahsen bizde kalacak ama.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Beğendiyseniz abone olun, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.